Merhaba, bu derste size İngilizce gramer nasıl geliştirilir ve öğrendiğiniz gramer kuralları nasıl hatırlanır, nasıl gerçek hayatta uygulanır, bunları hem teorik hem de pratik örnekler üzerinden kısaca açıklayacağım. Bu dersi bitirdiğinizde neye nasıl çalışacağınızı ve nasıl daha etkili çalışacağınızı öğrenmiş olacaksınız. Ben Huseyin Demirtas, hadi başlayalım. Şimdi bu soruya nereden geldik? Bu soruya Reading Analiz grubunda Facebook'ta Kübra Hanım çok güzel bir soru sormuş. Grupta bu soruyu cevapladık ama açıkçası çok güzel bir soru olduğu için yüzlerce binlerce başka öğrenciyi ilgilendirdiğini düşünüyorum. Diyor ki bir gramer konusuna çalışırken konuyu kafanızda daha iyi oturtmak için uyguladığınız bir yol var mı? Şimdi ilk olarak size öğrenmenin üç temel ilkesinden bahsedeceğim ve bununla ilgili çarpıcı bir örnek vereceğim. En sonda da bonus diyebileceğim ek çok güzel birkaç tane öğrenci tavsiyesini sizinle paylaşacağım. Şimdi siz bir şeyi öğrenirken onu yerleştirmek, yani bilgi dağarcığınızın bir parçası haline getirmek için takip etmeniz gereken üç tane temel süreç var. İlki çalışma. Çalışma dediğimiz bu birazcık daha teorik çalışma ya da kitabi, kitap üzerinden çalışma olabilir. Çalışma adımımız, tecrübe adımımız, yani öğrendiklerimizi uygulamaya dökmek ve tekrar adımımız var. Bu dediğim gibi kitap üzerinden çalışma olarak genelde gerçekleşiyor. Tecrübe, öğrendiklerimizi hayata uygulamak. Burada duyu kanalları olarak bahsettim. Duyu kanallarından kasıt görerek, yazarak, dinleyerek, işiterek, dokunarak bir şekilde ya da hayal ederek öğrendiklerimizi gerçek hayata uygulamak. Tekrarsa tekrar dil bağlamında düşündüğümüzde okuyarak, konuşarak, dinleyerek, yazarak olabilir. Ama genellikle çoğu insan için okuma ve dinleme şeklinde gerçekleşiyor. Şimdi bu öğrendiğimiz üç prensibe baktığımızda açıkçası ben gramer öğrenmeyi, gramer becerisini geliştirmeyi yemek yapma becerisi ve yemek yapma becerilerinizi, o hüneri geliştirmeye benzetiyorum. Nedir? Yani tarif okuyarak müthiş aşçı olan birini muhtemelen görmediniz. Ben görmedim. Sadece yemek tarifi okuyarak, yemek tarifi kitapları okuyarak ne olunmaz? Müthiş, çok iyi bir aşçı olunmaz. Ne yapmanız gerekiyor? Mutfağa girmeniz gerekiyor. Neyi nasıl kullanacağınızı, fırını, ocağı, her şeyi nasıl kullanacağınızı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden yemek yapmakla gramer öğrenmek birbirine çok benziyor. Çoğu insan ne yapıyor? Grameri sadece kitaplardan öğreniyor. Pratiğe dökmediği için sadece yemek tarifi okumuş birisi gibi oluyor. Yani okumak sizin onu yapabileceğinizi göstermez. Şimdi grameri etkili şekilde öğrenmek, geliştirmek ve hatırlamak nasıl? Bunu yemek tarifi üzerinden giderek inceleyecek olursak bir kere ne yapacaksınız? Olayın pratik kısmı var. İlk önce tarife çalışacaksınız, gramere çalışacaksınız. Yani kurallar nedir, neyi nereye koyacağız, ne neyle kullanılır? Bunu teorik olarak bir öğreneceksiniz. Tarifini öğreneceksiniz. Yani bu dilin tarifi ne? Bu dilin gramerinin tarifi ne?
Ondan sonra yemek yaparken mutfağa girdiğiniz gibi nasıl mutfak aletlerini kullanmayı öğreniyorsunuz, malzemeleri kullanmayı öğreniyorsunuz. Gramerde de nedir? Kelimeler sizin malzemelerinizdir. Gramerde nedir? Kurallar, parçalar, cümlenin birimleri sizin malzemelerinizdir. Onları kullanmayı öğreneceksiniz. Peki kullanmayı öğrenmekten kastımız ne? Kullanmayı öğrenmekten kastımız şu. Onlarla ilgili örnek cümleler okumak, onlarla ilgili örnek cümleler ekstra yazmak. Daha sonra da bu öğrendiklerinizi belli aralıklarla tekrar edeceksiniz. Şimdi belli aralıktan tekrar, e, ayda bir tekrar değil. Nedir? Diyelim ki bugün siz İngilizce'de zamanları, geçmiş zamanı, gelecek zamanı ya da if'li yapıları, koşul cümlelerini öğrendiniz. E, yarın bir sonraki gün ya da birkaç gün sonra o yapılarla ilgili örnek cümleleri tekrar okuyun. Geriye dönün ya da ne yapın? Kendi yazdığınız cümleleri gözden geçirin, yeni cümleler yazın. Yani çalışın, teorik olarak öğrenin, tecrübe edin. Daha sonra bu tecrübelerin üzerinden geçin, tekrar edin. Dediğim gibi tarif okuyarak aşçı olunmadığı gibi gramer kitabı okuyarak da süper bir gramere sahip olunmaz. Grameri geliştirmek için onu kullanmanız lazım. Şimdi size pratik bir örnek vermek istiyorum. Ben yıllar önce İngilizce bağlaçları öğrenirken hani dedim ya, ne yaparsanız siz eğer öğrendiklerinizi basit cümlelere dökerseniz, yani kendiniz kullanırsanız ne olur? O bir hatıra, bir anı gibi olur ve öğrenme sürecinin bir parçası olur. Şimdi ben İngilizce bağlaçları yıllar önce öğrenirken ne yapmıştım? Hem bunu bağlaçlar konusunda hem pek çok konuda uygulamıştım. Her öğrendiğim şeyle ilgili kendim basit cümleler yazmıştım. Niye? Bana hatırlatsın diye. Şimdi gramer konularına bakacak olursanız her bir konuyu çok kompleks hale getirebilirsiniz. Ama ne kadar kompleks hale getirirseniz ne olur? O sizin için hatırlaması o kadar zor bir hal alır. Şimdi ben bağlaçları çalıştığımda mesela zıtlık belirten yapılar neler? Although, even though, though. Bunlar her ne kadar birbirinden farklı görünse de tek farkları vurgu genellikle. Rağmen, bir şeye rağmen. Ben ne yapmıştım bunu? Mesela although, though, even though he did not study, he passed his exam. Bakın çok basit bir cümle. Diyor ki although, even though, though he did not study, he passed his exam. Çalışmamasına rağmen ne yaptı? Sınavını geçti. Basit bir cümle. Şimdi nedir? Ben bunu ilk öğrendiğimde istesem çok çetrefilli bir cümle yazabilirdim. Nedir? Sözlükleri, haber sitelerini karıştırıp çok kompleks birkaç cümleyi kendimi tatmin etmek için belki yazabilirdim.
Okumak güzel ama ben ne istiyorum? Bu benim bilgi dağarcığımın bir parçası olsun. İhtiyaç duyduğumda bunu hemen kullanabileyim, hatırlayabileyim ya da işte birkaç gün sonra okuduğumda ya burada ne demiş acaba, ne yazmışım diye düşünmek zorunda kalmayayım. Ne yapıyorum? Her bir kuralı basit örnek cümlelerle kendime hatırlatıyorum. Böyle yaptığımda bir, o benim kendi öğrenme sürecimin bir parçası oluyor. Bu kuralı kişiselleştirmiş oluyorum ve hatırlaması daha kolay oluyor. Daha sonra gördüğümde daha kolay hatırlıyorum. Benim için bir tecrübe, bir hatıra şeklinde dönüşmüş oluyor. O yüzden siz de ne yapabilirsiniz? Öğrendiğiniz gramer kurallarını kesinlikle ve kesinlikle ne yapın? Kendinize özel, kişisel cümlelerle basit bir şekilde uygulayın. Yani geçmiş zamanı öğrendiyseniz geçmiş zamanla ilgili şahsi, kişisel güzel cümleler yazın. İşte ne bileyim, bağlaçları bunun gibi öğrendiyseniz bağlaçlarla ilgili cümleler yapın. Modalları öğrendiyseniz modallarla ilgili cümleler yazın. İlk başta basit yazın, sonra kendinizi rahat hissettiğinizde daha kompleks yapılar kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada da bonus tavsiyelere geleceğim. Çünkü dediğim gibi ben bu soruyu cevapladıktan sonra diğer katılımcılarımız da Reading Analiz grubunda kendi tavsiyelerini verdiler. Bunlar hani benim hem beğendiğim hem de kendim de şahsen tavsiye ettiğim noktalar. Bir, Fatih Bey demiş ki başkasına anlatın. Yani siz bir şeyi öğrendiğinizde evet başkasına onu anlatırsanız o çok daha pekişmiş olur. Niye? Çünkü öğretmek için kendinizin daha çok çaba göstermesi, ön hazırlık yapması gerekiyor. Ve başkasına öğretmek için harcadığınız o vakit, ön hazırlık süreci sizin daha iyi öğrenmenizi sağlar. Yani resmen ne derler? Onun tiyatrosunu yapmış olursunuz ve yerleştirir zihninize. Ahmet Bey de demiş ki öğrenilen gramer konularına farklı bir bakış açısıyla yaklaşın ve bir önceki konularla, daha önceki bilgilerle birleştirin. Bu da yine öğrenmenin doğası ile ilgili güzel bir nokta. Eğer siz o an öğrendiğiniz bilgiyi daha önce öğrendiğiniz şeylerle ne yapabiliyorsanız, destekleyebiliyorsanız, bağdaştırabiliyorsanız, bağlantı kurabiliyorsanız hatırlamanız ve daha sonra onu kullanmanız kolay olur. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki aşamada Yunus Bey demiş ki bol test çözmek. Evet, bu faydalı. Özellikle ne bileyim Y D S gibi ya da çoktan seçmeli sınavlarda faydalı ama test çözmeye ek olarak ben kesinlikle bol bol okumayı tavsiye ederim. Bol bol dinlemeyi tavsiye ederim. Ve daha önce de dediğim gibi bunları okuma ve dinlemeleri yaptıktan sonra kendi kişisel şahsi cümlelerinizi kurup o kuralları ne yapın? O yemek tarifini kendi yemek tarifiniz yapın. Sizin tarifiniz olsun. Yani kitaptakine bağlı kalmayın, değiştirin, sizin olsun. Evet, temel olarak İngilizce gramer nasıl geliştirilir ve nasıl hatırlatılırla ilgili sizinle paylaşmak istediğim ilkeler, prensipler bunlar. Bunları takip ederseniz çok daha sağlıklı bir şekilde gramer öğrenirsiniz, daha rahat geliştirirsiniz ve daha kolay hatırlarsınız. Ezberlememiş olursunuz, öğrenmiş ve kullanmış olursunuz. Ama özel olarak İngilizce gramer nasıl çalışılır merak ediyorsanız YouTube kanalımda İngilizce gramer nasıl öğrenilir, çalışılır şeklinde bir ders var. O dersi izlemenizi tavsiye ederim. Buna ek olarak İngilizce gramer kitapları ile ilgili yorumları, tavsiyeleri, önerileri hüseyin demirtaş nokta net sitesinde bulabilirsiniz. Bu adresi zaten yorumlarda da paylaşıyor olacağım. Hem video açıklamasında hem yorumlarda tıklayıp oradaki kaynakları, tavsiyeleri inceleyebilirsiniz. Evet, böylece bu dersin de sonuna geldik. Bu güzel soru ve yorumlar için Reading Analiz grubu üyelerine teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ne yapın? Yemek tarifi okumayı bırakın, yemek yapmaya başlayın.